Kripto Manşet kanalından herkese selamlar arkadaşlar. BTC an itibariyle 51.400 dolar. BTC'nin yukarı doğru ivme kazanması ekranda gördüğünüz gibi altcoin'leri de yukarı doğru ivme kazandı. Yemyeşil görmeyi, yani bu tabloyu görmeyi seviyoruz. Bir önceki videoda Ethereum ve ADA'dan bahsetmiştik. Hedeflerimiz teker teker geliyor arkadaşlar. Bu şahsım adına ve kanal adına gerçekten doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Umarım diğer coinlerin analizleri de hedeflere ulaşır ve gerçekten büyüyerek giden bir topluluğa dönüşürüz. Şimdi bugün sizlerle BTC analizi yapacağız ve yükselmesi muhtemel 3 tane altcoin vereceğim. Bunlara bakacağız. Şimdi BTC'ye bakalım. BTC'de yükselen trendimiz vardı. Elon Musk'ın açıklamasıyla bu trendten çıktık. 48.000 dolara kadar gerilemiştik arkadaşlar. Şimdi bizim burada 48.000 dolar ilk desteğimizde. Şimdi 50.000 dolar direncini kırdık. Şu an 51.000 dolardayız Bitcoin'de. 53.000 dolar ikinci direncimiz. Burayı kırmamız durumunda 55.000 dolar, 57.000 dolar ve 59.000 dolar dirençlerimiz bulunmakta. Trendten çıkmadığımız sürece ne demiştik arkadaşlar? Trendde olduğumuz sürece hedef 70.000 dolar demiştik. Ama şöyle bir durum var. Sanırım burada ikili dip formasyonu var. Öyle gözüküyor. Bu ikili dip formasyonun sonunda ben BTC'nin buraya yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yükselen trendten çıkmamız kötü oldu. Hedef 70K diyorduk. Ama şu an düştük ve düştüğüm zaman ikili dip formasyonu oldu. Eğer ki kötü bir haber gelmezse BTC hakkında muhtemel BTC yukarı doğru ivme kazanacaktır. Bazı sosyal medya hesaplarında görüyorum hani daha da düşebilir, 30K'lara düşebilir gibi olumsuz hava yansıtmaya çalışıyorlar. Benim tabii ki ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen grafiğe bağlı ve kendi düşünce ve yorumumu katıyorum arkadaşlar. Burada benim gördüğüm ikili dip formasyonu var. Büyük açıdan baktığımız zaman birinci dip ve ikinci dip. Bu gerçekten bunu gördüğüme sevindim yani. İlk başta ben de düştüğü zaman bir korkmuştum. Acaba ne olabilir, daha da düşecek mi derken bir baktım böyle büyük tabloya. Çünkü hep biz şu trendin içine bakıyorduk. Şöyle çizmiştik trendimizi. Hep şu aralara bakıyorduk arkadaşlar. Şurayı görmüyorduk. Şimdi baktığım zaman birinci dibini yapmış, ikinci dibini yapmış. Muhtemelen bu formasyon sonunda eğer ki kötü bir haber gelmezse yavaş yavaş dirençleri kırıp yukarı doğru gidecektir. Ben hala düşüncelerimi söylüyorum. En son 59.000 dolar direncini de kırarsa sırasıyla 60.000, 62.000 ve 70.000'e kadar çıkacağını BTC'nin düşünüyorum. Şu an kötü bir senaryo düşünmüyorum arkadaşlar. Hani iyice düşecek, mahvolduk, battık gibi bir senaryo düşünmek istemiyorum ve görmüyorum da. Benim düşüncem BTC'nin 70K'lara, 70.000 <clears throat> dolarlara çıkacağı düşünüyorum. Tabi dediğim gibi piyasadan aşırı bir şekilde para hacmi çıkmaması gerekiyor. Ve her şey böyle devam ederse ve olumsuz bir haber duyulmazsa bu ikili dip formasyonundan BTC'nin yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Şimdi AVAX'a bakalım.
AVAX'da bu BTC'nin sert düşüşünden önce bir çanak formasyonu var demiştik ve hedef 48 dolar demiştik arkadaşlar. Ve AVAX'ta şöyle bir tobo formasyonu var arkadaşlar. Sol omuz, baş ve sağ omuz formasyonu. Buradan sonra yükselişe desteğimiz 32 dolarda. Şu an güncel 37 dolarda. İlk destek 35 dolar. Tekrar 32'lere düşeceğini çok fazla düşünmüyorum. 35 dolar dediğim gibi ilk direnç. Affedersiniz, destek. Şu an 37 dolar, 40 dolarsa ilk direnç. Burada şu dirence 37 dolar 600 direnci kırdıktan sonra 40 dolara geleceğini ve burayı kırıp tekrar hedefin 48 dolar olacağını düşünüyorum. Sol omuz, baş ve sağ omuz tobo formasyonu mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi 32 doların aşağısına çok düşeceğini düşünmüyorum. Eğer ki işleme yeni girecek arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber işleme buralardan giriyorsunuz. Bunun altına 32 doların altına stop limit koymayı unutmayın. Eğer ani bir düşüş olursa, piyasalar çok kötüye giderse zarar daha fazla etmeyin. Zarardan kar etmiş olun. O yüzden 37 dolar direncini izlemek gerekiyor. Birkaç 4 saatlik mum üstüne kapanırsa ilk direnç 40 dolar olacaktır ve şurada kırmışız, geri inmişiz, kırmışız, geri inmişiz, kırmışız, geri inmişiz. Bir türlü yukarıda tutunamamış AVAX. O yüzden tekrar buraya geldiği zaman bu sefer direnci kırabileceğini düşünüyorum. Ve hedef 48 dolar arkadaşlar. Hacim olarak da oldukça iyi AVAX. Gerçekten 48 dolar hedefini çanak formasyonunda da belirtmiştik. Düşüş geldi BTC'de, sert bir düşüş geldiği için şurada hop yere düştük. EMA yüzümüze desteğimize gelmiştik. Şimdi tekrar yükseliyor. Bu grafikler yani bu olaylar olurken burada dediğim gibi topo formasyonu oluşmuş. Sol omuz, baş ve sağ omuz kısmı. Bu çanak formasyonu gibi bu tobonun da hedefi muhtemelen aynı yerlerdir. Hemen bakalım. Hedef 47.597, hemen hemen aynı. Dediğimiz gibi AVAX'taki hedef burasıdır. Lütfen alırken dikkat edin. Destek dirençleri takip edin. Şu direnci aşamayıp 37 600 aşamayıp tekrar 35 dolarlara gelebilir. Yani direkt böyle yukarı değil de dirence çarpar, geri gelir, tekrar dirence geçmeye çalışır. O yüzden alım yaparken direnç ve destek seviyelerine bakın. Buradayken, ortadayken almanın hiçbir anlamı yok ve en üstten almanın hiçbir anlamı yok. Ama dediğim gibi sonunda 48 dolarları görecek AVAX. LTC'ye bakalım. LTC'de de bir çanak formasyonu var demiştik. Hedef 440 dolar civarı demiştik. BTC'ye bağlı olarak yine sert düşüşümüzü aldık. Bizim ilk desteğimiz 300 dolar civarıydı. İkinci desteğimiz 326 ve 350 dolar üçüncü destekte. BTC'nin sert düşüşüyle beraber bu destekler hiç kalmadı. Sadece 300 dolar desteğini tutunma sağlayabildi LTC. O yüzden ilk direnç şu an 334 dolarda, bunu da geçmiş. Üstündeki direnç 350 dolar. Eğer ki LTC 350 doları geçerse arkadaşlar muhtemelen hedefimiz 440 dolara doğru emin adımlarla gidecektir.
İşleme yeni girecek arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber eğer bu işleme girecekseniz 300 doların altına %10 stop limit koymayı unutmayın ki bunun aşağısında 220 dolar civarında bir desteği var. Daha fazla zarar etmeyin düşüşte. O yüzden stop limitle işlem yapmak her zaman daha iyidir. Şu an ilk direncimiz 350. Eğer ki 350'yi geçmesi durumunda yukarı doğru ivme kazanacaktır. Ve ikinci direncimiz şurada çizelim hemen. 350 doları çıkardığında üçüncü 390 dolar civarında diğer direncimiz. Eğer ki 350'yi geçerse 380-390 dirençleriyle karşı karşıya kalacak ve daha sonrasında 480-440 dolarlara geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Umarım beklentilerimiz olur. Yani adada da demiştik 2 dolar. Gerçekten 2 dolara doğru gidiyor. Dediğim gibi tekrar LTC'ye de güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Sadece burada sıkıntı olan 300 doların altındaki desteğimizin olmaması, 220'ye kadar düşme ihtimali var. Ben kolay kolay 300 doların aşağısına düşeceğini düşünmediğim için 300 doların aşağısına stop limit koyulabilir diyorum. Şu an güncel 334 dolarda LTC, ilk direnç 350, ikincisi 389. Kademeli olarak bu dirençleri aştıktan sonra da ana hedefimiz 440 dolar civarına gelecektir. Dediğim gibi şu an 334'te bu 350'yi geçemezse tekrar bir 330'a kadar düşebilir. Burada gitgeller olabilir. Şu arada sıkışabilir. Ama eninde sonunda bu direnci geçtikten sonra 390'a da geçecektir ve hedef gelecektir. Şimdi EOS'a bakalım. Üçüncü altcoin'imiz. Arkadaşlar EOS'ta da şöyle bir haber vardı. Biliyorsunuz ki Bullish borsası kuruluyor 10 milyar dolarlık bir bütçeyle. Gerçekten EOS'ta artık borsa coin olacak ve borsa coinleri biliyorsunuz ki zamanla çok değer kaydediyor. EOS'a bakalım. EOS'un ileride gerçekten çok çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Fiyat olarak da çok artacağını düşünüyorum. Buradaki desteklerimiz 8,9 dolar, 9 dolar, 11 dolar, 12 dolar, 13 dolar ve 14 dolar olarak direnç ve desteklerimizi çizmiştik. Şu an güncel fiyatımız 11,3 dolar. Burada 11,1'de bir desteğimiz bulunuyor. Zaten bu desteğin üstü dirençmiş bu. Yani buradaydık. Şimdi direnci kırdı. Bir mum daha kapatırsa yeşil muhtemelen 12 dolar direncine gelecek. Buradan tekrar düşme ihtimali olabilir. Artık 11,1 bizim desteğimiz. Buradan tekrar yukarı çıkabilir. Burada biraz takılabilir. Ama sırasıyla 12 dolar, 13 dolar ve 14 doları geçeceğini düşünüyorum EOS'un. Buradaki destekler gerçekten çok sağlam. 9,7 desteği ve 8,9 dolar desteği sağlam. EMA yüzümüzde burada bulunuyor. 8,9'un altına bir stop limit koyulabilir. Çünkü daha sonrasında 6 dolara kadar desteğimiz bulunmamakta. Ama buraya kadar düşeceğini düşünmüyorum. O yüzden buraya stop limit koymakta fayda var. Şu an dediğim gibi 11,4 dolar civarında. İlk direnç 12 dolar. 12 dolar geçmesi durumunda 13 ve 14 sırasıyla gelecektir arkadaşlar. Zaten burada 14 doları bir mum 60 üstüne kıramamış. Tekrar düşüş başlamış. Tekrar bu direnci kırıp yukarı doğru 20 dolarlara kadar çıkacağını düşünüyorum. Hedef burada 20 dolardır arkadaşlar. EOS dediğim gibi borsa kurduğu için zaten %22, %30'luk bir artış yaptı o haberle. Ama dediğim gibi borsa parası olacağı için artık Daha da ileride iyi yerlere gelecektir. Şu an biraz hacim sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Buralardaki hacimler yok. Umarım biraz daha hacim gelir. Hacim geldikçe de 20 dolar hedefimiz yakın zamanda gelme ihtimali var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer elinizde altcoin varsa video yorumlarına ve Twitter üzerinden bana ulaşabilir. Bir sonraki videoda sizin önerdiğiniz altcoin'leri analiz edebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.